Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, taraflar sonunda fikir birliğine vardı. Türkiye ile Amerika arasında F on altı görüşmesi. Değerli izleyenler, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Stratejik Mekanizma Diyaloğu'nda Türkiye'nin F on altı filosunun modernizasyonu talebine ilişkin ilerlemeleri ele alındı. Dışişleri Bakanlığı tarafından Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri Stratejik Mekanizma Diyaloğu tarafından hakkında ortak açıklama yayınlandı. Açıklamaya göre Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşarı Victoria Nuland yirmi üç Haziran'da Washington'da düzenlenen Türkiye-Amerika Stratejik Mekanizması Diyaloğu'nun beşinci toplantısına başkanlık etti. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlıkları yetkililerini içeren kurumlar arası heyetler tarafından temsil edildi. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri NATO üyesi ve ortak ülkeler olarak karşılıklı çıkar alanlarında işbirliğini daha da derinleştirme taahhütlerini yineledi. Taraflar ikili siyasi, savunma ve güvenlik istişarelerini her seviyede genişletmeyi ve kapsamlı ortaklıklarını her iki ülkenin de stratejik çıkarları doğrultusunda güçlendirmeyi taahhüt etti. Taraflar Türkiye-Amerika savunma ve güvenlik işbirliğinin bölgesel barışa katkıda bulunduğu konusunda fikir birliğine vardı ve Türkiye'nin F on altı filosunun modernizasyonu talebine ilişkin ilerlemeleri ele aldı. Heyetler Vilnius, Litvanya on bir on iki Temmuz'da düzenlenecek mütakip NATO zirvesine yönelik hazırlıkları gözden geçirdi. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri NATO'nun açık kapı politikasına desteklerini teyit etti. Her iki tarafta Finlandiya'nın NATO üyeliğini memnuniyetle karşılayarak bunun ittifakın güçlendirilmesine önemli katkı verdiği hususunda anlayış birliğine vardı. Taraflar NATO'nun caydırıcılığının daha da artırılmasının yollarını incelemiş ve Finlandiya, Türkiye ve İsveç arasında imzalanan üçlü mutabakatın uygulanmasıyla İsveç'in ittifaka üyelik sürecini de ele aldı.